Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün arkadaşlar aşamalı oynayacağız. Aşamalıdan bayağı bir görev var. Yani yaparsam bayağı şey veriyor, XP veriyor. Bayağı görev var. Onları yapacağım. Dur lan, 8'li vardı bir de. Ha, bir. Onları yapacağım ve buradan bayağı XP kasacağım. Sonra vaktimiz kalırsa şu şimdi Mega Kumbara şeyi başlamış. Ne bu? Hayır, ben şey oynamayacağım. Sonra bundan oynarım belki. Şimdi aşamalı başlıyoruz. Bayağı kupa kasmam lazım arkadaşlar. 15 tatile girdik. Okullar tatil oldu. 12.000 kupa falan olmayı hedefliyorum 15 tatilde. Şimdi ödül avı. Ödül avı. Ama onu öneriyorsun işte, onu seçersem karşıya çok fena oyuncular gelir. <clears throat> O yüzden ben Fang'i seçiyorum. Oha. Oğlum, Nita'yla niye şey yaparsın? Ender karakter. Benim bir tane arkadaşım var arkadaşlar. Ender karakter Poco'yla 46, ay 45 miydi? 45 mine rank yapmış. Ya var ya kro. Senin o yanına geldim mi seni bayarım da. Öldü. Benim ölmemem lazım işte. Hayır. Hayır. Ya Byron var ya. Ölüyorum. Hadi bakalım, değil mi tıkalım. Niten o ne lan? <clears throat> Tamam. Hallettik. Oo. 6000 hasar şey de varmış. Ya hayır abicim, ben aşamalı oynuyorum artık, isteklik göndermeyin. Yeter. Kimseyi davet etmeyeceğim. Az önce burası top doluydu. Ya yeter ya. Hayır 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 hayır. Yeter. Soygunda atlamaz işler lazım aslında. Bunu mu seçsem ki?
Frank seçeyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Değil mi takalım. Bye bye. Gigi aman ne bye. Kasıyor kasıyor kasma. Çok kasıyor çok kasıyor çok kasıyor. Öleceğim. Ay, bombalara vurma, patlarlar bak. Ya birine denk gelseydi. Öldüm öldüm Byron, abartma Byron. Byron abartma. Aa 97 var ya, 90 olabiliriz öyle bir şey. 95 94 92 90. Ya niye kasıyor? Kasma be. Oraya gidersem. Bir tane daha çakmak dedim, onu da çaktım. Güzel güzel. Şuna da basayım. Adam biri çeksin yanıma yanıma. Çok şımardın sen, çok şımardın. Vurdum ağzına 2-3 tane. Hadi. Şimdi botlar gibi bir şey geliyor arkadaşlar. Çünkü şu an gerçek oyuncu gelmez. Neden? Çünkü daha yeni giriyorum. Pranşım yani. Bak geri git dayı şuradan. Dayı bak. Dayı bak. Yere git. Yere git. Yere. Byron öldün. Hop. Bala paşa. Ah. Seni geberttim. Karşıdakinin şeyi var. Hiper şarjı var. Bak bastı hiper şarjı. Ya sabır şunlar sana oğlum. Minnacık şeyle kapışa kapışa öldü ya. Lan geri geç şuradan. Lan vuruyorlar. Bana vurun, bana vurun. Bastılar bastılar, mekanı bastılar. Vallahi vurma ya. Sıkın sıkın. Sıkın. Tamam zaten kazandık. Kazandık babyler. 400 yakında 500 olacak. Baba baba bir ya. Ya hayır prenses. Prenses.
Şunun var ya. Bir kişi kazanmış, <laughs> 39 kazanmış. Ben hiç kazanmadım bir yere gidiyor ya. Bana bak. Ben de hiçbir şey. Ya hayır ya, anlayın. Aman. Savaş topu. Mortis var mı? Mortis'e o kadar şey yaptık mı acaba? Yok ki ya. Frank var. Frank var abicim. Frank var abicim. Abicim Frank 9 ya 10 şuraya gel 11. Kullanan bir yer. Oo, bizdeki bir antivirüslü. Karşıdaki Leon da barbarmış. Barbar seni. Bu barbarlığı yapıyorsun ya. Ah yazık, ah yazık, ah yazık. Ben topu alayım bak, gideyim gol atayım. Benim işim olsun, olur mu? Allah aşkına bir canım dolsun. Canım dolduktan sonra sıkıntı kalmıyor. Ya donma donma. Ya vallahi yeter lan. Allah Allah, donat. Ne oldu ya? Var ya, bir daha yine vurdum. Gel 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 gel. Oturttururum bak seni. Ya Leon. Bu Leon'dan iyi kaleci olurmuş ha. Leon geliyor, Leon geliyor, Leon geliyor. Lan yere geç lan amın. Ya var ya. Gıcık oldum şuna ya. Şu önümüzdekini mi kaldırsam ki? Yok. Karşı taraftakini kaldırayım. Karşı taraftakini kaldırsam rahatlarız. Hop. Öldü. Var ya şu an vursanız gidecek yani, öyle bir şey. Allah'a şükür.
Ben Orospiler gidin lan. Şu komple benim derdim şey açmaktı zaten. Gol at artık. Ha. Komple önünü açmaktı. Bunu da yaptım. Oh, bronze 2 olduk. Yo baby. Oha. Ya Berat mısın? Serhat mısın? Yürü git şuradan. İki şey kaldı. Ödülüm var. Ödülüm verin. Ne çıkıyor? Bak çıktı. Bak çıktı. Hepsini en son alacağım. Kaç tane geliyor? Daha gerçi aşamadan bir görev kaldı galiba. Bakayım. Aynen. Bir görev kaldı. O görevde bayağı şey veriyor. Bir görev kaldı. Ya elmas kapmaca niye? Elmas kapmaca da neyle aynı? Var ya, Spike mantıklı bu arada. 10 11 11. Seç. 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 Elmas kapmaca falan oynamayın çok olmuş lan. Ben oynamıyorum bayağıdır. Bize uzakçı lazımdı. Bizde bir tane yok ben dışında. Ayıptır, günahtır ya. Gamze Kartal kimmiş arkadaşlar? Ben Gamze Kartal'ı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Açıkça söyleyeyim. Ben daha çok Feride Özdinç'leri ve o en son futbol videosunda da söylediklerinden sonra daha Gamze Kartal'ı da yani sevmiyorum ya. Yani Gamze Kartal'ı sevip de Feride Özdinç'i seven varsa yapmasın abi. Yapmasın. Cidden yapmasın. Ya böyle ayıplık olmaz ya. Sevmiyorsan ya. Bu kadar belli etmene gerek yok. Kardeş şunu anla. Ben dedim arkadaşlar bir tane videonun. Benim hayalim ben büyüyünce Feride Özdinç, Ahmet Can Dündar'la falan arkadaş olmak. Ben yani Feride Özdinç'i izleyen falan bence Gamze Kartal'ı izlemesin ya. Gamze Kartal beni de duyuyorsan cidden ya tamam şey yapıyorsan yapıyorsun. Bunu belirtmene gerek yok. Bunu belirtme bence. Anladın mı? Ölme. Fang özellikle de sende 8 tane var zaten. Bir şey. Geliyor, geliyor, kaç. Kaç geliyor, kaç geliyor, kaç geliyor. Hala 10 tane var Allah'tan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Son 3 tur kaldı.
<laughs> 6, 7, 8. Son iki tur kaldı. Sonra şu Eceler midir, Beratlar mıdır, Serhatlar mıdır? Yine mi elmas kapmaca? Ya. Yeter. Ne var? Ya niye Jesse mesela 11? Jesse yerine başka karakter. Bak Jesse'yi ortaya koy. Tam şu şeyin oraya koy. Ben de şey koyayım. Şimdi beni nereden deneyecek? Kostüm bile yok. Aa, şu kostüm değil lan bu üstündeki. Kostümü bile yok ya. Ya yeren geren şuradan arkadaşlar. Al. Biz bu tur kazanalım var ya. Kendini hayra zanneden bazılardan. Aa, hayra cidden. Oha ya oha. Jesse ne yapıyorsun Jesse? Jesse ne yapıyorsun? Hadi öldürsene öldürsene gelsin. Gel la gel la. Vallahi gel la. Hayırdır? Hayırdır yani. Sen kendini ne zannettin ben onu anlamadım. Şımarmayın la, oyna oyna adam gibi oynayın. Aldım. Bana biraz enerji lazım. Şunu da alayım derken öldük. Ah ah Jesse ah ah ah. Adamlar 9-10 oldu. Adamlar 10 oldu. Adamlar 10 oldu. Adamlar 10 oldu. Yürü ya yürü ya. Korkanın çocuğu olmaz. Hepsi şu Piper'da. Yok Piper'da. Piper. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben daha oynamak istemiyorum bir şeyden. O aşamalı kaybedince sinirleniyorum. Çok sinirleniyorum. O yüzden şuradan birilerini bulup tıklayıp davet et, hepsini davet et, hepsini. Ne seçeyim, ne seçeyim? Fang seçeyim.
Niye gelmiyor kimse? Kapat, kapat. Mega kumpara oynayacağız hadi. Savaşıyorlar, anladım. Bunları çağıramıyoruz. Geldi mi? Bir kişini bekliyor. Bir kişi bekliyor. Savaşıyormuş o da. Hadi ya, ne savaşmaymış bu. Nakap mı bu? Dibinde ya vallahi. Safarik bu, safarik. Safarik yanına niye gidiyorsun? Safarik. Bizim Ece Darly'yi seçmiş. Çık. Yazayım dur. Biraz bekleyeceğiz. 10.875.
Ya kasma kasma. Arkadaşlar biraz sesimi kestim, oyuna odaklandım. Çok konuşmak zarardır bu hayattadır. Ya var ya çok bitsin çok. 49'a 50 ya. Bak yürü git şuradan. Şeli midir, keli midir, heli midir? Bu zittin Abuzer midir? Yere git şuradan, yere git, yere git. Sen de yürü git lan. Sen de yürü git. Geliyor, geliyor. Madem yoluyorlar geliyor. Kafamızı yoluyorlar biliyor. Yenildik ya. Son maçımızda yenilgi mi olacaktı arkadaşlar? Oluyor. Madem. Aynen. Yenilgi olacakmış. Biliyor. Madem soluyorlar biliyor. Kafamızı yoluyorlar biliyor. Dokunur evi bana. Dokunur zehir olabiliyor. Boş verin arkadaşlar, ben tek oynayayım ya. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Artık bugünlük bu kadardı galiba. Hayır. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.